Gözlerimi kapattım, şöyle bir geriye dönüp geçmişe bakıyorum. Vay be, nasıl bir hayatım olmuş benim. Atlattığım badireler, kazandığım ve kaybettiğim dostlar. Ya keşfettiğim hazinelere ne demeli? Eldorado, Şambala, Çintamani Taşı, İram şehri. Normal bir hayatım olmalı artık. Elena'yı tehlikelerden uzak tutmalıyım. Ama yine de son bir defadan bir şey olmaz. Öyle değil mi? Uncharted 4 Bir Hırsızın Sonu isimli bu oyunda Nathan Drake'in belki de en olgun haliyle karşı karşıyayız. Hatta söz konusu oyunun yaptığı sürprizlerden birisi de Nathan'ın 15 yıldır kayıp olduğunu düşündüğü Samuel Drake isimli abisi. Hikayenin daha anlaşılır olması adına tıpkı diğer videolarda olduğu gibi yeniden yıllar yıllar öncesine gidiyoruz. Önceki Uncharted videolarımı izlediyseniz Nathan'ın bir Kolombiya macerası vardı biliyorsunuz. Şimdi anlatacağım hikayede ise bundan daha da öncesine bakacağız. Nathan'ın belki de altına işeyecek kadar küçük olduğu yaşlara. Bayanlar baylar, kemerlerinizi bağlayın, gidin bir çay demleyin, kahve yapın, şöyle güzelce arkanıza yaslanıp videonun tadını böyle çıkarın. Hikayemiz başlıyor. Şimdiden keyifli dakikalar geçirmeniz dileğiyle. İyi seyirler. Hikayemiz Nathan'ı çok küçük yaşlarda gördüğümüz karelerle başlar. Nathan, Katolik inancıyla yönetilen bir yetimhanededir. Bu bilgi önemli çünkü Nathan'ın Latin alfabesini biliyor olması, keşiflerinde karşısına çıkan bilmeceleri kolaylıkla çözümlemesi burada aldığı eğitim sayesindedir. Ancak görünüşe göre başını sürekli belaya sokan biridir Nate. Yanındaki rahibe küçük dostumuza nasihatlerde bulunuyor, biraz da sitem ediyordur. Hayatı boyunca hiçbir zaman sıradan olamayacağını, belki de kimseye benzemeyeceğini sinyallerini daha bu yaşlardayken bile vermektedir. Rahibenin gidişinin ardından Nathan'ın odasına bir ışık yansıtıldığını görürüz. Bu abisi Samuel'le olan bir iletişim yöntemi olmalıdır ki Nathan'ın gözleri sevinçten parlar. Gizlice abisinin yanına varan dostumuz biraz özlem giderdikten sonra yetimhanenin dışına çıkılır. İkili Sam'in motorunun yanına gelir. Sam beladan uzak bir iş bulduğunu söyler Nate'e. Artık alın teriyle para kazandığını iddia eder ancak Nathan abisinin bir haltlar çevirdiğini hemen anlar.
Ne?
Sen böyle bir numarayı sadece bir şeyi düzeltmek için yaparsın.
Olması gerekenden fazla akıllısın biliyor musun? Pekala. Ben bir işe girdim Nate. Maaşı iyi. Bayağı iyi ama şehirden bir süre ayrılmam gerekiyor.
Ne kadarlığına?
Aşağı yukarı bir yıl. En fazla. Sen farkında bile olmadan döneceğim ama, tamam mı?
Yani beni ekiyorsun.
Hadi ama duygusallığa gerek yok.
Sanki beni yetimhanede bıraktığın yetmiyormuş gibi. Söylesene, bunu bana nasıl yaparsın?
Dur biraz, senin için yapıyorum. Parayı ikimiz için kazanıyorum Nathan. Ve birkaç yıl sonra buradan çıkınca...
Ne? Birkaç yıl mı dedin? Beni de götür lütfen.
Götüremem, kendimi zor idare ediyorum.
Ben de çalışırım.
Sen yetimhaneyi beğenmiyorsun ama...
Tahmin bile edemezsin.
Evet, en iyisi şimdilik orada kalman kardeşim. Tamam mı? Nathan, bana güvenmelisin.
Bu hiç adil değil.
Hey. Hayatımız da hiç adil olmadı. Ama hallettik. Değil mi?
Evet.
<sighs> Aslında motor bugünün tek sürprizi değildi. Ve sıradaki sürprizi bozacağım.
Nedir?
Annemin eşyalarını buldum. Babamın sattığı her şeyi, alıcıyı izledim.
Bak, eğer amacın beni mutlu etmekse...
Hayır, yemin ederim doğru.
Nerede peki?
Şehrin diğer ucunda. Gidip almaya ne dersin peki?
Aslında çalmaya yani.
Eğer bizimse çalmış sayılmayız, değil mi?
Polislerin böyle düşünmeyeceğinden eminim.
O zaman biz de yakalanmayız. Hazır mısın?
Hazırım tabii.
Sam'in bahsettiği eşyalara doğru giden ikili çok geçmeden yaşlı ve hasta bir kadın tarafından yakalanır. Söz konusu kadın evin sahibidir. Bir koleksiyoncudur. Dahası annelerini çok yakından tanıyordur. Hatta bir zamanlar kendisinin bir çalışanı olduğunu söyler. Tanıdığım en zeki tarihçiydi diye de bir ekleme yapar. Bir oyuncu olarak Nathan'ın müthiş dehasının kaynağını bu sahnelerde görmüş oluruz. Abi kardeşin annesiyle bir zamanlar birlikte çalışmıştır yaşlı kadın fakat hastalandıktan sonra bu işlerden elini eteğini çekmiştir. Derken çok tuhaf bir şey olur. Ayakta bile duramayan yaşlı kadın kaderin bir cilvesi olarak oracıkta can verir. Hemen akabinde gelen polisler yüzünden de kaçmak zorunda kalır Nathan ve Sam ikilisi. Sonuçta yaşlı kadının ölümü üzerlerine kalabilir ama ne olursa olsun bu işten büyük bir pay çıkaracaklardır. Nathan yetimhaneye geri dönmez, Samuel ise alın teriyle kazandığı işine. Beladan uzak kalmak bir yana dursun, bu abi kardeş henüz daha küçük yaşlarda bile sıradan bir hayat yaşayamayacaklarını iyice öğrenirler. Artık kendilerince kaderlerini yaşama vaktidir ve böylelikle iki tarafın da hayatı için yeni bir sayfa aralanır. Bu saatten sonra bir maceracı, bir kaşif, belki de sadece bir hırsız olurlar.
Son olarak evin içinde bulunan eşyaların birinde çok değerli bir şey vardır. Bu şey tüm zamanların en büyük korsan hazinesine giden ipucundan başka bir şey değildir. Videonun ilerleyen kısımlarında buraya geleceğiz. Aradan yıllar geçmiştir. Bizim sümüklü Nate eşeğe kadar herif olmuş, abisiyle birlikte mapus damlarında çürümektedir desem de inanmayın, bilakis tam tersi bile bile buraya gelmişlerdir. Çünkü yarım bıraktıkları işi tamamlamak isterler. Hapishanenin yakınında bir harabede çok değerli bir ipucu bulunmaktadır. Öte yandan bu defa yanlarında Rafe adlı üçüncü bir ortak görünür. Mapusta geçen günlerin ardından bulunan ipuçları kendilerine İspanya'ya doğru giden bir yol gösterir. Yani buradaki işleri ufaktan sona ermeye başlamıştır ancak küçük bir sorun vardır. Buraya girmeleri için kullandıkları Vargas isimli köstebek, Nathan, Sam ve Rafe üçlüsünün peşinde olduğu şeyden pay istemeye başlar. Üstelik istediği miktar öyle az buzda değildir. Küstahlığı %25 gibi uçuk bir rakama tekabül eder. Bu da toplamda 400 milyon değeri olduğu düşünülen hazinenin 4 eşit parçaya bölünmesidir. Yani 100 milyon dolar. Uf, paraya bak. Fakat tüm bunlar bir yana sürpriz bir şey olur. Rafe bir kahpelik yaparak Vargas'ı bıçaklar, Vargas canavliyle ateş ettiği için de çarşı pazar karışır. Tüm gardiyanlar bu üçlünün peşindedir artık. Her ne kadar Nathan ne ettin oğlum salak mısın şimdi ne yapacağız dese de artık her biri deşifre olmuştur. Dolayısıyla B planı devreye girer. B planı ise buradan acilen çıkmaktır. Neyse ki Rafe'in öncesinde hazırladığı kıyıda bekleyen bir teknesi vardır. Hızla çıkışa doğru ilerleyen üçlü Sam'in geride kalmasıyla sekteye uğrar. İşte hikayemizin kırılma noktası da aslında budur sevgili arkadaşlar. Zaten Uncharted 4'ün o müthiş başlangıcı da böyle start verir.
Sam hayır. Hayır sakın bırakma. Dayan hadi. Sam! Diğer kolunu ver bana. Hadi uzan. Hayır. Sam!
Gitmemiz gerek.
Hayır. Hala orada.
Hayır, o öldü. Hadi tekne duvarın hemen arkasında.
Hayır. Hayır yapamam. Olmaz. Onu bırakamam.
Nate, kardeşin öldü. Ya benimle gel ya da ona katıl.
Hayır.
Keyfin bilir.
Sam. Ah tanrım hayır. Hayır. Siktir.
İşte hikaye gibi hikaye, grafik gibi grafik, tam anlamıyla mükemmel bir giriş demeden geçemiyoruz arkadaşlar. Şimdi de tarihleri biraz daha ileri alalım. Şöyle bir 15 sene daha sonrasına. Nathan Drake yaşadığı onca şeyden sonra bu tarz illegal işlerden uzak bir hayat yaşıyordur. Artık macera diye bir şey kesinlikle yoktur. Dostumuz kabaca tabirle ekmeğinde bir adamdır. Her ne kadar sıradan bir iş Nathan'ın maceracı ruhuna aykırı bir şey de olsa söylediğim üzere artık macera diye bir şey yoktur. Hatta Nathan'ın müdürünün illegal bir iş teklifiyle yanına gelmişliği bile vardır fakat dostumuz bu teklifi hiç düşünmeden reddeder. Çünkü bir şekilde başlangıç verdiği hayatında bazı sorumluluklar üstlenmiştir. Elena. Hikayemizin kahramanı bu işleri bıraktıktan sonra artık tam olarak Elena ile mercimeği fırına vermiştir. Dışarıdan bakıldığında mutludurlar. Nate sevdiğine yemekler getirir, bulaşıkları yıkar, birlikte PlayStation oynarlar ki oyundaki bu PlayStation sahnesi Sony'nin çok akıllıca yaptığı bir reklam niteliği taşır. Ancak her şeyi bir kenara bırakıp Nathan'a dikkat kesildiğimizde onun bu hayat için hiç de uygun olmadığını görürüz. Nathan kelimenin tam manasıyla meraklı bir kaşiftir. İçinde fırtınalar kopan bir macera peresttir. Bu gibi sıradan bir hayat kendisini köreltmekten öteye gidemez. Zaten yine ne yapıp ne edip başını belaya sokmayı başaracaktır. Ertesi gün işe giden kahramanımız az sonra başına geleceklerin farkında bile değildir. Sıkıcı günlük işleriyle uğraşan Nathan ofisinde yine sıkıla sıkıla çalışırken birisinin ısrarla kapısını çaldığına şahit oluruz.
Henüz açık değiliz. Kapalıyız.
Nate sinirle ayağa kalkar, kapıya doğru yürür, kapıyı açar ve gördüğü şeyin karşısında dumur olur.
Hayret bir şey. Tamam, tamam. Geliyorum, geliyorum.
Kapının ardındaki şahıs abisi Samuel Drake'tir.
Evet, yardım edebilir miyim?
Evet, ben küçük kardeşimi arıyordum da. Boyu sizin kadar biraz daha çelimsiz. Ve tepesinde de daha az beyaz olan biri.
Sen?
Seni yeniden görmek güzel Nathan.
Nathan'ın 15 yıl önce öldüğünü düşündüğü abisi tam karşısında kazık gibi dikilmektedir. Eli ayağı boşalır dostumuzun. Nefes alması güçleşir. Göğsü daralmıştır. Hem kolay mıdır ki özbeöz kardeşinin öldüğünü sanıp yıllar geçirmek, sonra yine yıllar sonrasında karşında görmek. Kelimelerin kifayetsiz kaldığı zaman diye bir deyim vardır yani. İşte bu deyimi tam olarak bu anlarda kanlı canlı görmüş oluruz.
Velhasıl sabahlara kadar muhabbet eden abi kardeş güzelce bir özlem giderir. Nate abisinin yokluğunda yaşadıklarını bir bir anlatır. El Dorado, Shambhala, İram şehri yani Uncharted 1, 2, 3 de denilebilir. Abisinden ayrı yaşadığı ne kadar hikaye varsa her şey konuşulur. Ancak sabahın ilk ışıklarında Samuel ağzındaki baklayı çıkarır. Elbette Samuel'in yıllar sonra birdenbire kardeşinin karşısına dikilmesinin bir sebebi vardır. Samuel'in başı beladadır veya öyle olduğunu iddia eder. Çok kısa özetle hapiste tanıştığı Alcazar adındaki bir uyuşturucu baronu Samuel'in hayatını kurtarmış, hapisten kaçırmıştır. Ancak bunu babasının hayrına yapmamıştır. Mapus damlarında geçen onca zaman içerisinde Samuel peşinde olduğu hazineden söz etmiş olmalı ki Alcazar Samuel'i hapisten çıkarır çıkarmaz hazinenin bahsini açsın. Biraz kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez tarzında bir hikaye söz konusu. Yani Alcazar'ın Sam için yaptığı bu yardımın karşılığı Sam'in peşinde olduğu hazine diye de tanımlanabilir. Tabii bildiğimiz kadarıyla. İşte hayat böyle bir şey sevgili arkadaşlar. Kimse kendi çıkarı olmadan bir iyilik yapmıyor. Her neyse, Sam yaşadığı bunca şeyi kardeşine anlattıktan sonra Nathan'a kaldığımız yerden devam etmeliyiz gibi şeyler söyler. Nathan da Rafe ile bunu haftalarca denediğini ama bir sonuca varamadıklarını iddia eder fakat Sam'in yeni bir numarası vardır. Yeni bir ipucu vardır. Bu da kendilerini yeni bir maceraya sürükleyecektir. Gerçi Nate için bundan böyle macera yok demiştik fakat konu Samuel olunca akan sular duruyor dostlar. Dolayısıyla Nathan çok sevdiği eşine bir yalan uydurup abisinin teklifini kabul eder ve abi kardeş soluğu Rossi malikanesinde alırlar. Yanlarına adamın ham maddesi de katılım sağlayacaktır.
Sully?
Sahtekarlarla parti yapmanın nesini seviyorum sence?
Nesini?
Kapalı mekanda sigara içmene karışmıyorlar. <laughs>
Uzun zaman oldu.
Hem de nasıl evlat?
Bu adamı seviyorum. Çok sempatik değil mi? Neyse devam edersek Victor, Nathan ve Sam üçlüsü çabucak işe koyulur ama malikaneye Rafe de gelmiştir. Bu defa Rafe'in yanında Nadine isimli bir ortağının da olduğunu görürüz. Nadine'in bir ordu kuracak kadar paralı askeri vardır. Bu da Nathan, Sully ve Sam üçlüsü için büyük bir sorun demektir. Öte yandan Rafe konum itibariyle çok güçlü bir kimse olsa da yine de bu yerden eli boş dönecektir. Kıyasıya geçen mücadeleler, açık arttırmalar vesaire derken en nihayetinde kahramanlarımız ortalığı ayağa kaldırarak da olsa bir şekilde kaçmayı başarır. Rafe bu durumdan hiç memnun değildir. Akabinde başarılarını kutlayan üçlü gidecekleri yeni durağın İskoçya olduğunu öğrenir ve tabii ki de hiç beklemeden yeniden yola çıkılır. Fakat malikanede oldukları kadar burada şanslı olmayacaklardır. Bir müddet sonra Sam ve Nathan ikilisi Nadine'in adamları tarafından yakalanır ama çok geçmeden buradan da kendilerini kurtarmayı başarmışlardır. Üstelik alacaklarını almış, gidecekleri yeri de öğrenerek. Madagaskar.
Bunun üzerinde bir volkan var.
Kral Koyu yakınlarında büyük bir volkan daha var. Demek ki rotamızı değiştirmemiz gerek.
Muhteşem üçlümüz vardıklarında düşmanlarının çok öncesinden geldiklerini öğrenir. Bu zamana kadar çıkan sonuç hazinenin bir volkanik dağın etrafında bir yerde olduğunu gösterir. Bu dağın etrafında tam 12 adet kule vardır. Nathan İskoçya'da elde ettiği sikkeden yola çıkarak 10 tane kuleyi eler ve geriye sadece 2 kule kalır. Bu sebeple de sikke sikke ayrılmak zorunda kalınır. Nathan ve Sully bir kuleye, Samuel diğer kuleye. Görüldüğü üzere bu hikayede kahramanlarımız Rossi malikanesiyle maceraya başlayıp ardından soluğu İskoçya ve Madagaskar'da almıştı fakat gitmeleri gereken son bir durak daha var. Dahası peşinde oldukları hazinenin düşünüldüğünden çok çok daha öte bir şey olduğunu da öğrenmişlerdir artık. Libertalia. Libertalia kısaca efsanevi bir korsan kolonisi arkadaşlar. Hatta Sam'in deyimiyle bu mekan yüzlerce belki de binlerce korsanın bir sığınak olarak kullandığı bir yer. Her şeyin paylaşıldığı, mülklerin, kaynakların vesairenin paylaşıldığı ortak bir alan düşünün. Ortak bir hazine binası. Yani demem o ki kahramanlarımızın peşinde oldukları şey sıradan bir hazine değil. Gerçekten kelimenin tam manasıyla tüm zamanların en büyük korsan hazinesi veya tüm zamanların en büyük korsanlarının hazinesi demek daha doğru. Alacakları ödülün düşleriyle iştahları iyice kabaran dostlarımızın rotası Kral Koyu'nun kuzeydoğusunda bulunan bir adadadır. Fakat hemence yola koyulan kahramanlarımızın küçük bir sorunu vardır.
Şu adada. Kral Koyun'un kuzeydoğusunda.
Ve Rafe'de bunun bir kopyası var.
Evet ama Rafe bunu çözene kadar biz çoktan Libertalia yolunda oluruz. Diyorum ben. O hazine çok kısa bir sürede bir... Aa, siktir.
Malezya işin nasıl gidiyor Nate? Anladığım kadarıyla yolunu kaybetmişsin.
Ben seni canımdan çok sevmedim mi güzelim?
Elena, Nate'in tüm yalanlarını bir bir yüzüne vurmaya başlar. Dostumuz bu defa fena çuvallamıştır. Burada şöyle bir şey de var. Hani videonun başında demiştim ya, Nathan sıradan bir hayat için uygun bir adam değil. O tam bir kaşif, bir macera perest diye. Nathan Elena'ya durumun göründüğü gibi olmadığını, hazinenin umurunda olmadığını, her şeyi abisi Sam için yaptığını söylüyor. İşte tam da bu anlarda Elena, Nathan'a yüz ifaden böyle değildi diyor. Yani buradan yola çıkarak Nathan her ne kadar abisi için bu işlere yeniden girmiş de olsa bir noktada tutkunu olduğu işi yapıyor. Yani Nathan'ın işi bu. Oraya buraya atlamak, ölümden dönmek, bir şeyler keşfetmek, bir şeyler yapmak vesaire. O masa başında ya da her gün aynı iş yerinde mesai yapacak bir adam değil. Öyle değil mi? Güzel bir detaydı, sizlerle paylaşmak istedim diyelim. Videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Tüm bu olanlardan sonra Sully, Elena'nın güvende olması için peşinden gider. Nathan ve Sam ise hazinenin peşine. Ve abi kardeş çok geçmeden aradıkları şeyi bu defa bulur. Libertalia.
Efsanevi korsan ütopyası. Tabii gittikleri her yere düşmanlarını da çeken ikili çok geçmeden Nadine tarafından yakalanır. Bu sahnelerde Nadine'i tebrik etmemiz gerek, tek başına iki erkeği hallaç pamuğuna çevirdiğini görürüz. Bu yaşananların üstüne bir de Rafe gelince işler iyice karışmaya başlar. Karışmaktan kastım her şeyin baştan sona bir yalan olmasıdır. Sam'in hapis maceraları, Alcazar'a olan borcu, içeriden çıkışı vesaire her şeyin koca bir yalan olmasıdır. Çok kısa özetle toparlarsak Sam'i hapisten çıkaran Rafe'tir. Sam gardiyana verilen basit bir rüşvet sayesinde ön kapıdan elini kolunu sallaya sallaya çıkmıştır. Amaç hazineyi aramaya devam edebilmektir. Çünkü Rafe hiçbir zaman vazgeçmemiş, neredeyse tüm hayatını bu hazinenin peşinde harcamıştır ya da başka bir deyişle Nathan'dan umudunu kestikten sonra çareyi Samuel'de aramıştır. Fakat bu üçkağıtçı Samuel dev bir uyuşturucu baronu peşimde, şöyle borcum var bana yardım etmek zorundasın diye bir hikaye uydurup özbeöz kardeşini bıraktığı hayata yeniden sokmuş, sevdiği kadından ayırmış, başına türlü türlü çoraplar örmüştür. Samuel Drake gerçekten itin uğursuzun önde gidenidir. Nathan tüm bunları duyduktan sonra büyük bir hayal kırıklığına uğrar çünkü yaşanan onca şey kendisine pahalıya patlamıştır. Velhasıl Rafe bu defa işini sağlama alıp silahını doğrultur fakat Sam bunca şeyden sonra pişman olmuş olacak ki kendisini kardeşinin önüne atar. Samuel omzundan vurulur, Nathan uçurumdan aşağı düşer.
Sen...
Yapma, dinle, dinle. Nathan!
Velhasıl kelam hikayemizin buradan sonrasında pek bir sürpriz yok aslında. Nathan'ı düştüğü yerden Elena gelip kurtarır ki bu kadar yalan konuşmasına rağmen bu gereğinden fazla bir iyiliktir. Akabinde Nathan abisi Sam'i kurtarır ki bu da aynı şekilde bu kadar yalana rağmen gereğinden fazla bir iyiliktir. Ancak her şeyi bir kenara bırakıp şuna bakarsak finalde yapılan savaş gerçekten takdire şayandır. Çünkü baştan aşağı oyuncuya verilen bir mesaj niteliğindedir. Bilmiyorum bu konuda bana katılır mısınız ama söylemek istediğim şu. Oyun boyunca peşinden koşulan hazine bildiğiniz gibi yüzlerce belki de binlerce korsanın ortak birikimiydi. Ve sonlara geldiğimizde Henry Avery ve Thomas Steve adlı iki korsanın herkesi zehirlediğini görüyoruz. Belki de 7'den 77'ye bütün sülalesini doyuracak kadar bir mal varlığı var birçoğunun ama yine de iki kişi sinsice aralarında anlaşıp herkesi öldürüyor. Tüm zamanların en büyük korsanları iki korsan tarafından bir masada öldürülüyor. Peki sonra ne oluyor biliyor musunuz? Sadece iki kişi. Altını çiziyorum, sadece ve sadece iki kişi olmalarına rağmen bu kadar altın haddinden fazla yeterli olmasına rağmen birbirlerini öldürüyorlar. İşin ironik yanı, yani şahsen beni etkileyen kısmı da şu: aradan geçen yüzyıllar sonrasında yine aynı yerde, aynı altınların, gümüşlerin, aynı değerli ziynet eşyalarının üstünde kapışan iki adam var. Hırs gerçekten yeri geldiğinde insanı insanlıktan çıkaran bir şey arkadaşlar. Sadece bir oyun olarak bakmayın. Nadir de olsa bazı yapımlar gerçekten güzel mesajlar içerir. Tabii anlayana. Peki tüm bu olanlardan sonra ne oluyor dersiniz? Bahsi geçen bu mesajı anlayan ilk kişi Nadine olup Nathan ve Rafe ikilisini kaderlerine mahkum bırakıyor. Gerçi Nathan her ne kadar abisini kurtarmanın derdine düşse de Rafe ısrarcı bir yaklaşımla intikam derdine düşüyor ama hayatının büyük bir kısmında peşinden koştuğu altınların altında ezilerek feci bir şekilde can veriyor. Ki bu da bir mesajdır. Sonrası bildiğiniz üzere klişe. Hikaye mutlu sonla final veriyor. Kahramanlarımız son anda canlarını kurtarıyor falan. Yalnız oyunun bir nevi after credits denilebilecek bir bölümü var. O da sanırım bir 10 sene sonrasını anlatıyor. Nathan ve Elena çiftinin bir kızları olmuş. Şehrin gürültüsünden uzakta bir deniz kenarında çiçek gibi evleri var. Her şeyi geride bırakıp mutlu mesut bir hayat yaşıyorlar. Artık macera yok, uçmak yok, kaçmak yok vesaire ama küçük kız ailesinin sakladığı eski hatıraları ortaya çıkarıyor. Tabii burada şunu da söylemek gerek. Madem yediğiniz naneleri evladınızdan gizliyorsunuz, niçin bu kanıtları evin orta yerinde duran dolabın içine saklıyorsunuz demeden geçemiyoruz. Buraya pek anlam veremedim. Her neyse, yeterince uzun bir video oldu. Elimden geldiğince tüm detaylara değinmeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Discord sunucumuz ve Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sizlere bir adamdan bahsedeceğim. Bu adam Emir Özdemir. O iyi bir çocuk. Kendisinin bir YouTube kanalı var. Oyunların hikayeleri ve incelemeleri üzerine içerikler oluşturuyor. Birçok oyunun hikayesini yapmasına rağmen en çok izlenen videosu God of War. Kratos onun için ayrı bir yere sahip. Öyle ki bazen kendisini Kratos bile sandığı olabiliyor. Boy, I do not know. Boy, feed us. Her neyse, Emir'in ayrıyeten sigortalı bir işi var. Çünkü Emir bir aile babası. Hayatının devam etmesi için çalışmak zorunda. Emir paydos ettiğinde akşam saat 18.00 gibi evinde oluyor. Gelir gelmez ellerini yıkayıp çok sevdiği oğluyla oyunlar oynuyor. O ailesiyle ilgilenen birisi. Emir gibi olun çünkü Emir iyi bir adam. Emir oğlu uyuduktan sonra yeni bir mesaiye daha başlıyor. Bu mesai akşam saat 20'de başlayıp genelde 23 gibi sona eriyor fakat bazı zamanlar gece 1 veya 2'ye kadar uzandığı da oluyor. Emir izlediğiniz tüm videoları bu zaman aralığında yapıyor. Vakit sınırlı, imkanlar sınırlı ama izleyici de sıkıntılı. Emir'in izleyicilerden bir ricası var. Emir der ki, Beyler, bayanlar, şimdi hepiniz uslu bir çocuk olun ve sakince abone butonuna tıklayıp bildirim zilini açın. Şaka şaka, böyle demez tabii ama üzülür. %89 abone olmayan kullanıcı ne lan? Yazıktır, günahtır. O halde Emir'i daha çok üzmeyelim. Şimdi üzerinize düşen görevi yerine getirme zamanı. Abone ol, bildirim zilini aç, videoyu beğen. Abone ol, bildirim zilini aç, videoyu beğen. Bildirim zilini aç, videoyu beğen. Abone ol, videoyu zilini aç, videoyu beğen. Abone ol, bildirim zilini aç.